Robert Koch Enstitüsü'nün açıkladığı verilere göre, iki bin yirmi üç yılı itibarıyla yirmi dört binin üzerinde boğmaca vakası bildirildi. Bu sayı, iki bin on üç yılında boğmaca vakalarının zorunlu raporlamasının başlamasından bu yana görülen en yüksek rakam. Uzmanlar, bu artışın koronavirüs pandemisi sırasında uygulanan temas kısıtlamalarının kaldırılmasının ardından beklenen bir normalleşme olduğunu belirtiyor. Özellikle Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde vakalarda büyük bir sıçrama kaydedildi. Eyalet Sağlık Merkezi'ne göre, iki bin yirmi iki yılında yaklaşık dört bin boğmaca vakası bildirildi ve bu sayı bir önceki yıla kıyasla neredeyse on kat arttı. Boğmaca, genellikle ağrılı ve uzun süren öksürük nöbetleriyle kendini gösteren oldukça bulaşıcı bir solunum yolu enfeksiyonu olarak biliniyor. Aşı Daimi Komitesi, boğmaca enfeksiyonlarıyla mücadele kapsamında çocuklarda erken aşılama ve aşının zamanla güçlendirilmesi gerektiğine dikkat çekiyor. Hamile kadınların da doğum öncesinde aşılanması öneriliyor. Boğmaca artışına ek olarak, kızamık gibi diğer bulaşıcı hastalıklarda da vaka sayılarında yükseliş gözlemleniyor. Enstitüye göre kızamık, en bulaşıcı hastalıklardan biri olarak kabul ediliyor ve özellikle yaşamlarının ilk yıllarındaki çocuklarda ciddi komplikasyonlara neden olabiliyor. Almanya'da, kreş ve okullara devam eden çocuklar için kızamık aşısı zorunlu tutuluyor.